Şimdi o kitapta Abdülhamit için şunu söylüyor. Diyor ki Filistin için tacını tahtını kaybeden diyor. Bunu söylüyor. Filistin asıllı bir devlet adamı bunu söylüyor. Halbuki siyasetçiler, Arap siyasetçileri, Arap devletlerinde yönetim kademesinde olanlar Osmanlı Devleti'ni emperyal bir devlet olarak görürler. Ama o bunu söylüyor. Yani tacını ve tahtını kaybeden. Mesela Hüsamettin Ertürk, biliyorsunuz Teşkilat-ı Mahsusa başkanlığını yapmıştır. Albaydır kendisi, yani askerdir ve müfrit bir ittihatçıdır. Onun çok güzel bir tespiti var. Diyor ki 1905'teki bomba hadisesi sadece Ermenilerin bir eylemi değildi. Ermeni ve Siyonist işbirliğiyle gerçekleştirilen bir eylemdi diyor.